Keanu Reeves'in seslendirdiği bir kirpi Japonya sokaklarında motorla dolaşıyor. Bu bile başlı başına Sonic 3'ü izlemek için yeterli bir sebep olabilir bazıları için. Ama biz yine de basın gösteriminde izlediğimiz filmi sizler için daha da detaylı konuşmaya karar verdik. Bu hafta vizyonda olacak Sonic 3'ü izlemeye gitmeli misiniz? Siz karar verin. Sonic serisinin ilk iki filmi çocuk filmi olmakla yetişkinlere hitap edebilmenin arasını oldukça iyi bulmuştu. Basit havası bayağılaşmıyor ve her yaş için keyifli bir seyirlik olmayı başarıyordu. Bunu yaparken de ilk filmi Sonic'i, ikinci filmde de Knuckles ve Tails'ı tanıtarak evreni gerçekten harikulade genişletiyordu. Açıkçası bu filmin de aynı yapıyı hiç bozmadan koruduğunu ve hatta üstüne koyduğunu söyleyebiliriz. Film Sonic'in en havalı düşmanı olan Kirpi Shadow'u odak merkezine alıyor. Bu filmde Shadow'un hikayesini izlerken Sonic'le benzerlikleri ve farklılıkları üzerinden de ana mesaja yaklaşıyoruz. Filmin çocuklara bolca hitap eden bir animasyon olduğu da düşünülünce gerek mesaj gerek de verilme biçimi oldukça yerinde geliyor. Hikaye Shadow Sonic ikilisinin yanı sıra Dr. Eggman ve dedesi Gerald Robotnik üzerinden de genişleyerek yine benzer temaları işliyor. İlk iki filmde Ivo Robotnik olarak harika bir oyunculuk sergileyen Jim Carrey, yine karaktere ruh katıyor ve adeta bütünleşiyor beyaz perdede. İnsanların anlamakta güçlük çektiği gibi oyunculuk orucuna sadece Sonic filmleriyle ara vermesi bu performansla anlam kazanıyor gerçekten garip şekilde. Carrey hem Ivo Robotnik'i hem de dedesi Gerald'ı canlandırıyor bu filmde. Filmin genel olarak ilk iki filmin formülünü bozmadığını söyleyebiliriz. Ama bana kalırsa bu film ilk iki filmden de gözle görülür biçimde daha iyi. Bunun sebebi Shadow sayesinde hem anlatmaya daha elverişli bir hikayesi olması hem de mesajını vermeye daha çok emek harcaması. Yani kısacası ilk iki filme göre biraz daha altı dolu bir iş izliyoruz. Junkie XL'ın müzikleriyle tat kattığı yapım ilk iki filmi izlemeseniz de kolaylıkla izlenebilir. İkinci filmin de ilk filmle bağı vardı ama izlemeden de kolaylıkla anlaşılabiliyordu film. Yani önceki filmleri izlemeli miyim gibi bir kaygınız olmasın. Bu konuda Sonic serisini gerçekten takdir etmek gerek. Hem evreni sabırla adım adım büyütmeyi hem de her hikayeyi kendi içerisinde anlatmayı çok iyi başarıyorlar. Sonuç olarak Sonic 3 gayet keyifli bir yapım olmuş. Özellikle bir Sonic hayranıysanız ve çocuklarınızla gitmeyi düşünüyorsanız kaçırmayın derim. Ek olarak ilk iki filmi beğendiyseniz bu filmin de hayal kırıklığı yaratmayacağını kolaylıkla söyleyebilirim. Filmi izlediyseniz düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Dördüncü boyuttaydınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.